Üstadlar selam. Ben Murat Güzel. <laughs> İntihar videosu gibi oldu ama yok. <laughs> Henüz değil. Kadrajı doğru yerinde mi? Bilmiyorum ya. Çok önemli değil. Bir şeyler anlatacağım. Ne anlatacağım? Bir tane video gördüm. Sabah YouTube ana sayfama düşmüş video. YouTube ana sayfamda gördüm ve 2 dakika falan izledim. Böyle bir videoydu yani, kamera karşısında tutup konuşma videosuydu. Daha önceden izlediğim bir kanalın videosuydu. Bir hanımefendiyi yalnızlık hakkında konuşuyordu. Daha önce çok sosyal olan biri bu hanımefendi videolarından işte Gaziantep'e bir şey yemeye gidiyor falan. Yani okey. Çok iyi bir hayatı var gibi duruyordu gerçekten. Bilmiyorum ne kadar gerçek değil değildir de. Videoda şey diyordu işte. Yalnız kalmak aslında iyi bir şey gibi bir şeyler söylüyordu. 2 dakika falan dayanabildim. İşte kapattım sonra yani. Çünkü bu konuda biraz hassasım sanırım. Yani yalnızlığın hiçbir noktada övülmemesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani neden hassasım onu da bilmiyorum artık. Yani deneyimlerimle mi alakalı bu durum? Belki de öyledir yani. Çünkü yalnızlık yani gerçekten yani ne kadar yalnız kaldın ki yalnızlığı yani bir ay mı yalnız kaldın? 10 gün mü yalnız kaldın? Yani 10 gün yalnızlıkta yani hiç problem yok bu arada. Bir ay yalnızlıkta da bir problem yok. Yani zaten bir ayda falan alışıyorsun gibi bir şey oluyor. Yani öyle zannediyorsun. Bir ayda yalnızlığa alıştım falan gibi bir şey zannediyorsun. Zaten devamında artık sıkılıyorsun yalnızlıktan. Yani yalnızlık hiç eğlenceli bir şey değil. Yani. Bilen varsa yani. Gerçekten eğlenceli bir şey değil. Ve hiç kimseye övülmemesi gereken bir şey. İnsanların bunun yüzünden, bu yalnızlık durumu yüzünden bir sürü psikolojik rahatsızlık yaşayan insanlar var yani. Depresyona girenler mi dersin, bilmem ne mi artık. Bilmem kendini kesen mi? Herkes var ya. Ve gerçekten aşırı böyle üstüne düşünüyorum. Ama gerçekten hani acaba yalnızlık harbiden iyi mi falan ya. Çünkü bir noktada şeyler hani böyle dev insanlar falan dövüyor ya. Yani düşüncelerine değer verdiğimiz yani tanıdığımız kadar işte ne bileyim bir oyuncu olur, bir sanatçı olur, müzisyen olur. <laughs> Okan Bayülgen olur. <laughs> Yani şimdi yalnızlık şekerim aşkım çok iyidir falan öyle şeyler söylüyorlar ya. Yani bilmiyorum belki de haklılardır gibi düşünüyorum da. Yo, deneyimlerimden şu ana kadar hiç öyle bir şey hissetmedim. Bu kişiden kişiye göre de değişiyordur muhtemelen. Yani bazı insan yalnızlığı harbiden çok seviyor da olabilir de yani ne kadar sevebilir diye düşünmeden edemiyorum yani. Bir noktada sıkılması lazım yani gerçekten. Çünkü benim bir lafım var, bayağı orijinal bir laftır. İnsan anlatan hayvandır diye bir laf. <laughs> Gerçekten insan anlatan hayvan. Abi birine bir şey anlatmadığım zaman sıkılıyorum yani artık yani.
Tabii ki yani bir noktada kimseye hiçbir şey anlatmak istemediğin zamanlar da oluyor da o zamanlar yani kısadır yani. 2 gün, 3 gün, bir hafta, bir ay yani şimdi bana 3 yıl yalnızlık övemezsin yani. 5 yıl, 10 yıl ya. Delirmeyin çocuklar, kendinize gelin. Ya yalnızlık o iyi bir şey değil o kadar. Ara ara kendinizi dinleyin. Bence yalnızlıktan çok daha iyi övülecek bir şey yani. Ara ara kendinizi dinleyin yani. Böyle oturup video çekmiş. Bu arada bunu kim izliyor bilmiyorum. Yani bir şey, işin garibi de yani izleyip mesela beni izleyen arkadaşlarım izliyordur yani. Bu videoyu izleyecek 20 kişi varsa hepsi benim arkadaşımdır, tanıyordur. Bir şekilde bir iletişimimiz vardır o insanlarla. Şey diyecekler yani, ulan Murat ne diyor? <laughs> Kapat lan diye. Yani bir dakika izleyip kapatacaklar mesela. Ama mesela şöyle bir şey var. Bu hanımefendinin videoları bir kitle tarafından izleniyor ve o kitle şunu diyecek. Ha gerçek. Ay seksistlik yaptım, özür dilerim. Gerçekten çok haklısın ya. Kadının sesiyle konuşturdum. O aptal şeyi, izleyici. Erkek sesiyle konuşturdum. Ya gerçekten haklısın. Bence de bir artık kendimizi dinlememiz lazım. Ya yalnızlık bence de çok iyi falan. Kesinlikle haklı falan değil abi. Yani saçmalamayın lan. Kendinize gelin ya. Yalnızlık bayağı mesela ben 3 gündür falan yalnızım, sıkıldım yani. <laughs> Ki tamamıyla bir yalnızlık da değil ya. İşte ne bileyim gösteriye gidiyorum falan, işte stand-up yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Oraya buraya gidiyorum ama yani sonunda günün sonunda yalnız kalınca o iyi geliyor bu arada. Yani 3 günlük, 4 günlük, bir haftalık yalnızlık da çok iyi de işte ne bileyim bir ay yalnız kalsam falan bayağı zorunda kalıyorum. <laughs> O yüzden kimse yalnız görmesin arkadaşlar. Hiç kimse birbirini yalnız görmesin. Ölmeyin. Ne yapabilirsiniz? Arada kendinizi dinleyebilirsiniz. Yani yapılacak en şey olur yani. Bu kadar söyleyeceklerim. Bunu böyle YouTube'a kendime şahsi bir kanal açtım. Ya vardı zaten. Böyle video yükleyeceğim. Yani ne bileyim bir tane 3 dakikalık kısa böyle bir şeyler yükledim. İçinde böyle her şeyi yükleyeceğim. Oraya ya orada bir karakter, YouTube'a bir Murat Güzel daha yaratacağım. Yani her şeyler mi? Sadece komik bir şeyler değil de ne bileyim Murat nasılsa orada da öyledir yani. Komikse komiktir. Değilse <laughs> değildir ki genelde değildir. Komikse komiktir, ne bileyim. Kötüyse kötüdür. Bilge ise bilgedir. <laughs> Murat kim ne zaman bilgedir acaba bir soralım bakalım kendimize. Ne bileyim sıkıcıysa sıkıcıdır. Düşünceliyse düşüncelidir. Yani ne yapıyorsam onu oraya hemen pıt pıt atacağım. Hiç önemli değil izlenmesi falan. Orada internet aleminde var olsun. <laughs> Bu harbiden gitgide intihar videosuna dönüyor bu arada da. Böyle bir düşüncem yok şu anlık. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.